Ahşapder, Ahşap Sanayici ve Profesyonelleri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Erkan Kalafat olarak katıldım. Biliyorsunuz inşaatlarda betonarmeden sonra en büyük kalem ahşap ve maliyetleri artıran unsurlardan birini temsil ediyoruz. E, Maalesef ki pandeminin başından bu yana yaşanan bu zamlar hepimizi zorluyor. Biz ahşap işkolu olarak devlete bağlıyız. Yani tek ana kaynağımız, tekel olan ormanlarımız. Orman maliyetlerimize baktığımızda iki bin yirmiden bu yana metreküpler üç yüz lirayla ihaleye çıkılırken pandemi sonuna doğru bin liralara ve şu anda maalesef iki bin beş yüz liralarla ihaleye çıkılıyor devlet tarafından. Üzülerek söylüyorum ki önümüzdeki komşularımızdaki yaşadığımız en çok ahşabı devletin dışında temin ettiğimiz Rusya ve Ukrayna krizi diyelim. Bundan sonra oradan ağaç gelişini de kısıtlayacağı için ve kısıtlamaya da başladığı için zamlar devam edecek gibi görülüyor. Çünkü ihale sistemimizde de bazı problemler var. Biraz hani kahvaltıdan sonra moralinizi de bozmuş olmayayım ama bu zamları durdurabilmek adına yöneticilerin buradan sahadan gelen cevaplara kulaklarını tıkamamalarını diliyoruz. Bunları hep birlikte el birliğiyle çözeceğimize inanıyorum.